Demek sonunda evleniyoruz.
Gene fikir değiştirme ne olur Asoş'cum.
Hayır, değiştirmeyeceğim, korkma. Demek benimle evlenmeyi çok istiyorsun ha?
Hem de nasıl?
Peki benimle evlenmek için ne yapardın?
Ne yapmazdım ki?
Yuvarlak yuvarlak konuşma. Bana somut cevap ver.
Hani şimdi bak sen böyle pat diye sorunca hemen akla gelmiyor ama her şeyi yaparım bilirsin.
Ben de mesela dedim canım.
Hı.
Yani insana 2 dakika romantik davranmıyorsun.
Şey yapardım ben. Mesela annemi tımarhaneye kapattırırdım mesela seninle evlenebilmek için.
Ahlaksız! Demek kadını tımarhaneye sen kapattın.
Mesela dedim canım. Annemi ben ihbar etmiş olsaydım ben ihbar ettim der miydim keriz gibi?
Demezdin herhalde.
Ya demezdim tabii. Bir dakika, hem sen annemi sevmiyordun hani.
Anneni sevmiyorum.
Ha?
Ama annesini sevmeyenleri de sevmiyorum.
Aa bak ben annemi seviyorum Asoş'cum. Vallahi seviyorum.
Tamam o zaman. <laughs> Zaten ben de sana inanıyorum. İnanmasam seninle evlenir miydim?
Canım benim.
Bu saatte kim? Hayırdır inşallah.
Artık kralı gelse benim için fark etmez. <laughs>
Polis.
Deli, deli, deli. Merhaba gelin. Nerede benim oğlum? Genco nerede Genco? <laughs> Gencocuğum. Gencocuğum. Bana bak. Bu adamlar senin bana sigorta hediye ettiğine inanmıyorlar. Bir şey söylesene şunlara.
Sigorta mı? Ne sigortası?
Genco Panço.
Evet benim.
Sizi cinayete teşebbüsten tutukluyorum.
Kimi öldürmeye teşebbüs etmiş benim oğlum? Aa Gencocuğum. <laughs>
Şaka mı bu?
Maalesef değil.
Boyun posun devrilsin Genco.
Devrildi bile asalet.
Ne demiş atalarımız? Onlar erdi muradına, biz çıkalım kiremitlere. <laughs>
Birincisi o kiremit değil. İkincisi bu bir atasözü değil.
Ne yani? Kiremit diyen bir tane atamız olmadı mı diyorsun yani? Olabilir ya, Allah Allah, ne olmuş?
Tamam da hayatım bu şekilde söyleyen olmamıştır herhalde.
Doğru diyorsun, böyle bu şekilde şey yapan olmamıştır. Düşünsene, annen evlenip gittikten sonra bizim her gecemiz böyle olacak. Ha?
Ay canım benim ya.
Işığı kapatayım mı?
Kapatmazsan ayıp olur.
Bir daha söylesene.
Hayatım arsızlık etme. Hadi kapa şu ışığı.
Evet doğru söylüyorsun. Yeterince şaklabanlık yaptım bugün.
Ay sus, sus.
Bana bak ya Allah'ım yani. Annenden kurtuldum ya.
Ha?
Bak bir tek mevzum ne biliyor musun? Yani böyle her an böyle yanımdaymış gibi, böyle sanki el pençe duruyormuş gibi geliyor. <laughs>
Sus, sus hayatım. Nazar değdireceksin.
Hakikaten öyle. Işığı kapatıyorum.
Artık kapatmasan da olur damat. Çok geç.
Valide Hanım ne işin var senin bizim yatak odamızda ya böyle?
Uykumuz kaçtı da biraz sizle takılalım dedik.
Takılalım dedik. Yani. Kim de Genco abi de mi?
Yok. Genco artık yok. Artık Fevriye var.
Ha?
Fevriye gel canım.
Selam çocuklar. Rahatsız etmiyorumdur inşallah. <laughs>
Geç hayatım geç. Burası evin en güzel odasıdır.
Teşekkür ederim. Gelin. <laughs>
Bu nereden çıktı ya?
Tımarhaneden çıktı.
Genco nerede?
Genco biraz evvel hapse girdi. Hey artık sen aşağıda yatarsın damat. Burada sana yer kalmadı. Geç Fevriye geç Allah aşkına rahatına bak.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Geç canım geç. Gel, kalk.
Ya haber mi sunuyorsun kardeşim? O kadar kötü kötü şeyleri söyledin ki bir anda ya.
Çekil çekil şöyle.
Dur, dur bir dakika.
Rahatmış.
Nereye?
Oh.
Anlamadım.
Kadının ne işi var burada? Kaldırsana anneciğim ya.
Gecelik yok mu? Ah. Ah.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.